Vejetaryenlik ya da et yemezlik çeşitli nedenlerle et, balık ve kümes hayvanları tüketmemeye denir. Biz de Samsun Canlı Haber TV olarak Samsunlulara sorduk. Vejetaryenlik nedir, kime denir? Vejetaryenlik nedir, kime denir?
Vejetaryenlik nedir? Et yemeyenlere denir.
Vejetaryenlik yani zayıflayan kişiye denir.
Et yemez. Kime denir? Etleri yemeyene denir. Tavuk ya da normal kırmızı et.
Vejetaryenler de et yemeyenlere vejetaryen diyorlar. Başka kime denir? Kime denir? Et yemeyenlere denir. <laughs>
Et yemeyen insanlara denir. Ben de çok et yiyorum aslında yani. Çok seviyorum. Etsiz bir günü bile geçirmiyorum.
Bana göre yaşam yağı denir. Et yemeden yaşanır mı hiç? Etsiz dünya <laughs> olamaz yani.
Vejetaryenlik nedir, kime denir?
Vejetaryenlik hayvan eti ve hayvan ürünleri yemeyen insanlara. Yani vegetarian vegetable'dan gelir. Sadece sebzeyle beslenenler demektir.
Ben anlamam öyle işte.
Vejeteryan, onu dün akşam reisi cumhur dedi ama o şarlatan takımına mı dedi, ne için kullanıyor bilmiyorum yani.
Vejeteryan et yemeyenlere denir. Yani daha çok sebze ve sebzeyle türü beslenen kişilere denir.
Vejetaryen bilmiyorum.
Bana denmez.
Kime denir?
Ot yiyene denir, ne denir? Yani sebze yiyene vejetaryen denir.
Ne bileyim kızım ben. Bilemem.
Erkek ile ikinci eşcinsel olana denir. Ben onu biliyorum.
Ne dedi?
Vejetaryen nedir, kime denir?
Vejetaryen et yemeyenlere denir.
Otla beslenen kişiler denir. Evet. Vejetaryen <laughs> sağlıklı beslenme.
Et yemeyenlere denir benim bildiğim.
Şeylere unuttum.
Et ve et ürünleri yemeyenlere vejetaryen denir.
Vejetaryen nedir, kime denir?
O ne?
Vejetaryen nedir, kime denir?
Onu vallahi bilmiyorum.
Vejetaryen mi? Hem cinsleriyle beraber olan insanlara denir herhalde anladığım kadarıyla.
Vejeteryenlik et yememektir. Kime mi denir? İşte et yemeyenlere yani vejeteryan denir.
Vejeteryenlik nedir, kime denir?
Et yemeyenlere denir. Abla nereden bileyim ben bunu? Yapma. Bilmiyorum ki.
Et yemeyenlere denmez mi? Evet.